Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle hepimizin bildiği ve her zaman yapabileceğimiz ve her yapışımızda bir senelik günahımıza kefaret olacak efendim bir amel paylaşmış olacağız. Sizler de inşallah bu videoyu sosyal medyalarınızda paylaşaraktan hayra ortak olun kıymetli kardeşlerim. Kanallarımıza abone olun, bildirimlerinizi açın. Bu hayırları etrafa duyuranlardan olalım. Buyuruyor ki, Vasile İbni Eska radıyallahu anh'ın kızı Esma radıyallahu anh'a şöyle buyuruyor. Babam sabah namazını kılardı diyor. Sabah namazını kıldıktan sonra kıbleye oturur. Güneş doğuncaya kadar hiç konuşmazdı. İşte işrak namazını beklemek allah Teala Hazretleri cümlemize ömrümüzün sonuna kadar devam etmeyi nasip eylesin. İşrak namazı çok önemli. Onunla alakalı videolar yaptık. Oralardan e, bulabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Hiç konuşmaz diyor. Zaten konuşmak uygun değil o saatlerde. Bazı kere ben onu bir ihtiyacından dolayı hani bir ihtiyacım var mı babacığım diye yanına sokulduğum olurdu. Yine konuşmazdı. O zaman o annemiz sordu. Babacığım hani bunun hikmeti nedir? Fakale o da buyurdu ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Ben Resulullah'tan işittim ki Yaqulu şöyle buyurdu Sallallahu aleyhi ve sellem Men salla subha Kim sabah namazını kılar Sümme qare'e Sonra efendim okursa Ne okursa hepimizin bildiği Kul huvallahu ehade İhlas suresini Mi'ete merretin yüz defa okursa Sabah namazını kıldıktan Sonra yüz defa ihlası şerif. Ya bunu ara ara amel etsek ya. Hani her zaman yapamazsak da yani haftada bir yapsak, ayda bir yapsak çok fazilet olur, çok bereket olur. İhlası şerifi yüz kere kim okursa gable en yetekelleme efendim işte konuşmadan evvel yani konuşma yapmayacak dünya kelamı konuşmayacak feküllema kare'e okumuş olduğu her ihlas-ı şerifin efendim bir tanesi غُفِرَ alehu ذَنْبُ senetin bir senelik günahına kefarettir. Yani insan 100 tane ihlas-ı şerif okumakla 100 senelik günahlarını efendim sildirme imkanı var. Tabi bu günahlar efendim kebair günahlar değil. Yani namaz borcum var. 100 sene efendim 30 sene namaz borcum var. 30 tane ihlas okuyayım. Namaz borcum silinsin. Öyle değil. Yani namaz borçları, oruç borçları, zekat borçları, kebair günahlar bunlar değil ama bizim farkında olmadan işlediğimiz nice günahlarımız var. Boş efendim konuşmalarımız var. Neler var neler. Onlardan efendim ee, kurtulmuş olur buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.